İsmi APARTURA olarak geçiyor. Şimdi arka kol oyuntusunu açıyoruz biz yırtmacımızı, onu unutmuyoruz. Bütün kollarda aynı işlemi yapıyoruz, tamam mı? Bayanda da erkekte de çocukta da arka kol oyuntusunda yırtmacı açıyoruz. Bazıları yan dikişten de açıyor ama asıl şeyi bu. Arka kol oyuntusunda yırtmacı açıyoruz.
Or- oraya kaç santim aldınız hocam?
Tamam mı? Şimdi almadım daha. Şurası benim dikiş payım. Alttaki yerde bir santim vermişti. Dikiş payını vermişti. Şimdi e, yan dikişimizden içeri yaklaşık yedi ya da sekiz santim giriyorum. Tamam.
yedi sekiz.
Şu an ben yedi santim kadar gireceğim. Mesela bebeklerde falan e, dört santim beş santim yeterli. Bunu da yukarıya dik açı yapıyorum. Yine geoder cetvelimle.
Kaç santim?
Şöyle bak, burada on iki santim kadar yapmıştık. on bir on iki santim kadar çıkıyorum. Aynen. Bir de bunu yerleştirirken şu an kolumun tersi. Aparturanın da yüzü olacak şekilde, yani parçamın yüzü buraya gelecek şekilde yerleştiriyorum.
Tersi arkada kalacak.
Aynen. Bir saniye. Şuraları bir çıtatalım mı? Tam belli olsun dikilecek yerler.
Alttaki kağıt makasla mı oluyorum, kesiyorum. Şuradaki makası bakabilir miyim bana arkadaş?
Belki keser. Şuraları belirleseydik en başta.
Kağıt makası hocam.
Görüyor musun?
Şu an dikilecek yerleri çıtlatıyorsun değil mi hocam?
Aynen, dikilecek yer. Onu zaten kalıpta da belirtmiştik.
Onu biz kendimiz dikerken
Burası ters.
Her tarafından da birer santim verdik. Şuradaki kısa parçam var ya. Kısa parça bu mesela kısa olan yere denk geliyor. Şöyle çıt attığım yerin tam ortasını bura ortaya denk getiriyorum. Bunu da hatta cetvelle bir çizelim. Şöyle. Şurayı da işaretledim. Dikişimi de yaparken bunu biraz şey oldu.
Geniş mi oldu?
Kaydı, dur hemen. Tam bir santim olacak şekilde.
Fadime yarın gömleği giyebilir eşim.
Tamam. Şimdi ne yapacağım? Buradan başlıyorum dikişime. Bitirdim. Sonra geldim. Tekrar aşağı indim. Dikişi yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Bir de çıt atıyorduk değil mi? Geldim. Sonra bir santim kalarak köşelere doğru çıtımı atıp arkaya doğru çevireceğiz bu parçaları. Tamam. Anladık mı buraya kadar? Mesela buradaki kısa taraf yine kolda mesela yan dikişe doğru gelecek şekilde. Kısa tarafa. Şimdi bu diğer tarafa da diğer tarafa çevireceğiz. Kumaşımın tersiyle parçamın yüzünü birleştirdim. Tamam.
Alttaki ters.
Çünkü ters çevirdiğim zaman yüzü diğer tarafa dönmüş olacak.
Hocam hiç anlamadım.
Tamam, videoyu hocam at.
Şimdi ne yapacağız? Aparturanın dikişini yaptık. Çıtlatma işlemi.
Dikişini çıtla, evet çıtlatma işlemini yapacağım.
Tamam. Çıtlatmayı nasıl yapıyorduk?
Ee, belirli bir mesafe belirledikten sonra köşeye doğru makasımla
Hı hı.
Çok dikkatli bir şekilde.
Evet. Biz şimdi aparturalarımızı şey tele yapıştırmadık çok kalınlık yapıyor diye. Böyle dönünce daha rahat dönsün diye, tamam.
Evet, tamam.
Tamam, şimdi çevirelim. Tamam. Açtın değil mi? Şimdi burayı diktik değil mi bu parçası, bu biye parçasını.
Evet.
Buradaki parçamı da şöyle kıvırdım. Yani tersinden yüzüne doğru çevirdim. Şöyle bu parçayı kapatacak şekilde. Üst üste gelecek şekilde, gördün mü?
Evet.
Şöyle şu üçgen yerlerini sen daha güzel muntazam ayarlarsın.
Hı hı.
Buradaki bir santimlik payı da yine bedene doğru kapatıyorum. Şuradaki mesafeyi biz kaç vermiştik? iki buçuk santim kadar.
İki buçuk.
iki buçuk kalacak kadar hem tel alıyorum hem de ütülüyorum. Daha sonra dikişimi de yaparken etek ucundan, yani kol ucundan başlayarak geliyorum. Şuradaki üçgen yerim var ya, üçgen şeklimin tepe noktasına geliyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Yaklaşık üç santim kadar tekrar aşağı iniyorum ve şöyle düz bir şekilde dikiyorum. Diktikten sonra tekrar yukarı çıkıp sonra diğer dikişi yapıyorum bir makine ayağından ve bitiriyorum. Yani amaç şuradaki parçayı şöyle tutmak.
Birbirine tutturmak.
Hatta sen tel aldıktan sonra bir tane daha çekeriz, tamam mı?
Tamam.